Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Ve küllen vaadallahul husna. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: El insanu sırri ve ene sırruh. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Er odur, alçak dura. Ayak odur, yola vara. Göz odur ki hakkı göre, gündüz gören göz değil. Keyfe yutasavvaru en yahcubehu şey'un ve huvellezî azhara külle şey'in. Bir denizde yahut bir nehirde kan izi olsa, insanın ilk aklına gelecek olan şey, acaba bu denize bu kan nereden sirayet etti demektir. Bu ırmağı, bu nehiri kirleten bu kan nereden geliyor deyip merak etmekten kendini alamaz insan. Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrahu bulunduğu beldenin nehrinin yanından geçerken nehrin kendi lisanıyla, haliyle şikayetini duyar. Tabakhaneden atılan kirli suyun onu nasıl kirlettiğini, kirlendikçe de insanların ve canlıların ondan nasıl nefret ettiğinden şikayet eder nehir. Mevlana Hazretleri onu şefkatli bir baba gibi teselli etmeye çalışır. Ey nehir der, haline şükret. Ben öyle insanların arasında yaşıyorum ki, öyle gafillerin arasında hayat mücadelesi veriyorum ki, o insanların kalbinden geçenler sana aksaydı, sen işte o zaman kirin, necasetin, kötü kokunun ne demek olduğunu anlar, haline şükrederdin.
Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri buyururdu ki, cemaat-i Müslimin, dört yaşındaki bir çocuk kalbimizden geçenlere muttali olsa, inanın kimsenin yüzüne bakamaz oluruz buyururdu. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu keyfe yutasavvaru. Allah'ın kudretini bize tarif ederken hem kudretinin muazzamlığını görmemizi istiyor, hem de kudretini izhar için yarattığı bu alemin nasıl olup da bizim gözümüze perde haline dönüştüğünü bize ihtar etmeye çalışıyor. Alemin kendisi insana perde olamaz. Zaten bunun için de yaratılmış değildir. Sevgili Allah'ımız Kur'an-ı Azimuşşan'da birçok ayeti kerimesinde semaya bakmamızı, yere bakmamızı, nehirlere, denizlere bakmamızı, insanın yaratılışını tefekkür etmemizi, doğum evrelerini bize hatırlatır. Niçin? Çünkü bu kainat kendi lisanıyla konuşmaya başladığı zaman sadece hak der, sadece Allah der, sadece Halikinden bahseder. Peki kainat bu dili haykırırken, kainat her zerresiyle beraber bir güneş olup da Allah'ın nurunu aksettirirken onu görememek niyedir? Bu kadar kalın bir perde nereden kaynaklanır derseniz, büyüklerimiz buna şöyle cevap veriyorlar. İnsanın gözündeki en kalın perde gaflet ve kibirdir. Gaflet ve kibirdir. Gaflet atılabilir bir perdedir. Yırtılabilir bir perdedir. Ama eğer perde kibirse, kendini beğenip hakikati küçümsemekse, onun cehennemden başka, ilaçtan başka, cezadan başka bir ilacı yoktur. Nitekim şöyle rivayet olunmuştur. Cenab-ı Hak insan nefsine kim olduğunu sormuş. Sen kimsin, ben kimim demiş.
Nefis sen sensin, ben de benim diye cevap vermiş. Halbuki söylemesi gereken, söylenmesi gereken sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum. Sen Haliksin, ben de senin mahlukunum demesi gerekirken sen sensin, ben benim diyerek densizlik yapmış. Cenab-ı Hak onu cezalandırmış ve tekrar sormuş. Sen kimsin, ben kimim? Yine aynı küstah cevap. Sonunda Allah Celle Celaluhu nefsi aç bırakmış, susuz bırakmış, isteklerini ve arzularını kesmiş, ihtiyaç duyduklarından onu mahrum etmiş. Nefsi emmare yiyemeyince, içemeyince, bütün dayanakları birer birer elinden alınınca ikrar ve itiraf etmek zorunda kalmış. Sen Rabbimsin, ben de senin kulunum. Kibir ancak ve ancak bütün her şeyi kaybettikten sonra insandan gider. Onun için her şeyi kaybetme pahasına kibirle hakkın önünde durmamalıdır. Biz neyiz ki kıymetli kardeşlerim? beş yüz kilometre saatte hızla giden bir trenin önüne kabadayılık yaparak çıkabilir miyiz? Eğer kendimize çok güvenerek bana bir şey olmaz diyerek beş yüz kilometre hızla giden bir trenin karşısına çıktığımızda başımıza ne geleceğini hepimiz biliriz. Bir trenin karşısında duramıyoruz. Kainatın haliki olan Hazreti Allah'ın karşısında nasıl durabiliriz? Bu kainat da durmuyor. Yer ve gök de Allah'ın önünde perde olmaktan Allah'a sığınıyor. Peki perde ne? İnsanın gafletidir. Gaflet de Allah'ı bırakıp mahlukatı razı etme çabasıdır. Hanımım memnun olsun deyip Allah'ı darıltma tercihidir. Aman çocuklarım bana küsmesin diyerek Allah'a sırt çevirmektir. Bizi sevdiğini zannettiğimiz kişileri sevindirmek için Allah'ı gücendirmektir. Unutmayalım ki eğer birileri için Allah'ı gücendirirsek Allah bizi sevdiğimizi zannettiğimiz kişilerle imtihan eder.
İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu keyfe yutasavvar, nasıl düşünülebilir ki? En yahcubehu şey'un. Allah'ın varlığını, Allah'ın güzelliğini, Allah'ın bütün ikram ve ihsan ve cemal tecellilerini nasıl örtebiliyor ki? Allah celaliyle tecelli ettiği zaman yer gök tir tir titriyor. Gökler yağdır emrini aldığı zaman beşeriyet aciz kalıyor. Yere sallan emri verildiği zaman kimse yerinde duramıyor. Ama üç beş tane gafil akıl çıkıyor. Bunu Allah'ın iradesinden ayrı ve uzak olarak tabiat hadisesi diye küçümsemeye başlıyorlar. Keyfe yutasavvar en yahcubehu şey'un. Hangi söz, hangi bakış, hangi iddia, hangi ideoloji, hangi ders ve hangi fikir Allah'ı örtmeye kafi gelebilir ki? Onun kudretini gizlemeye kafi gelebilir ki? Bir ama, ateist olan bir ama, gözleri doğuştan kör olan, inanmayan birisi bir hoca efendiye inkarını ispat edecek bir sual sormuş. Demiş ki, Eraeyte hel yestati'u en yecma'al leyle ve nehara fi anin vahid, fi mekanin vahid. Söyler misin demiş. Her şeye kadir olan Hazreti Allah gece ve gündüzü aynı anda, aynı zamanda bir yerde toplayabilir mi? Bu sualin ilmi cevapları da vardır. Allah'ın kudreti muhale taalluk etmez. Ama bazen karşınızdaki insan iknai cevaplara kulağını tıkayacağını bildiğiniz zaman o zaman ilzami bir cevap verilir. Onu susturmak için, diline mühür vurmak için cevap verirsin. Hoca efendi ona demiş ki, Elem tara keyfe cema'allahu leyle ve nehara fi ayneyke. Ey kör, görmüyor musun? Allah Celle Celaluhu geceyi ve gündüzü senin gözünde nasıl bir araya getirdi? Allah'ın kudretini mi sorguluyorsun? Necip Fazıl'a sormuşlar. Hatta yelicel cemelu fi semmil hiyat. Bu ayeti kerimeden Necip Fazıl'a merhum sormuşlar. Allah deveyi iğnenin deliğinden nasıl geçirecek diye sormuşlar.
Deve iğne deliğinden geçer mi? Üstad demiş ki Allah o kadar kadirdir ki, kudreti o kadar yücedir ki Cenab-ı Hak isterse deveyi iğne deliğinden, isterse iğne deliğini deveden geçirir. Onu biz bilmeyiz. Biz sadece inanırız demiştir. Nasıl deyince gözüne bak demiş. Kainat bu muazzam haliyle beraber gözüne nasıl sığıyorsa, koca koca dağlar, gökyüzü uçsuz bucaksız haliyle ufacık gözüne nasıl sığıyorsa Allah sığdırmak istediğinde böyle sığdırır buyurmuştur. Keyfe yutasavvaru en yahcubehu şey'un. Nasıl Allah'ı hacbedebiliyor? Ve huve, halbuki Allah ellezî azhara külle şeyin. Her şeyi izhar edip, her şeyi ortaya çıkaran, her şeyi görünür kılan zaten odur. Öyleyse denizde gördüğümüz kanın nereden geldiğini, kime ait olduğunu soran, çok hoşuna giden bir tabloyu, bir resmi gördüğü zaman ressamını soran, ilk sefer çıkılan bir adada bir zenit saatiyle karşılaşan insan, bu saat kendiliğinden olmuştur demeden bu saati kim buraya bıraktı, kim kaybetti, kim düşürdü diyerek soran bir insan, her şeyi görünür kılan, var kılan, zuhur arsasına getiren Hazreti Allah'ı niçin sormaz? Kardeşlerim, birlikte yaşadığımız mahallenin bütün sakinlerini bin kişi, iki bin kişi bir gece yatağımızda uyurken hiç farkında olmadan bir rüya gibi bizi topluca alıp daha önce hiç görmediğimiz bir adaya götürseler ve sonra hepimiz aynı anda gözlerimizi açsak. Gözlerimizi açtığımızda sofranın etrafında envai çeşit nimetler, etler, pirzolalar, tatlılar, insanın aklına gelecek her türlü nimet sofrasının etrafında olduğumuzu düşünsek. Bütün nimetler bizi kendine davet ederken, o nimetleri gördüğümüz zaman ağzımız sulansa, heyecana gelsek, galeyana gelsek bile, bütün sevdiklerimizle beraber aynı masanın etrafında olsak bile, Bütün doğal güzellikler etrafımızda bulunsa da insan iki suali sormadan hiçbir tabağa elini uzatamaz. Bir, beni buraya getiren kimdir? Bizi buraya kim topladı? Daha bir saat önce mışıl mışıl gece vakti yataklarımızdaydık. Aradan bir dakika, bir saat geçti, daha sabah olmadı ama her taraf aydınlık. Ve biz karanlık bir alemden uykudayken buraya geldik. Acaba bizi buraya kim getirdi? Acaba bizi buraya getirenin maksadı nedir? Gayesi nedir? Bu iki soruyu sormadan bir insan her şeyi unutup önündeki yemekleri yiyorsa aklından zoru var demektir. İnsanız. Peki anne rahminde karanlık bir hücredeyken, daha öncesinde bir damla su iken, daha öncesinde bir meyvenin içerisindeki vitaminken, bütün bu evreleri geçerek, belki de yok iken, hel eta alel insani hinun mined dehri lem yekun şey'en mezkura. Biz şeyi mezkur bile değilken, annemiz bile bize bilmiyor, babamız bile bizi tanımıyorken, bu karanlık zindandan bu aleme geldik. Aydınlık bir aleme geldik. Sorumuz neydi? Sorumuz, bizi bu aleme kim getirdi? Bu aleme getirenin gayesi ne? Maksadı ne? Bu soruyu sormuyor da, bu soruyu unutturacak bir meşgalenin içerisindeysek, hiç olmazsa şu soruyu soralım. Bizi Allah'tan hacbeden, Allah'tan gafil kılan hastalığın adı nedir? Bu zafiyetin, bu acziyetin, bu yanlışın sebebi nedir? Bu yanlıştan nasıl dönmemiz gerekir? Hiç olmazsa bu soruyu kendimize soralım. Ve huvellezî azhara külle şeyin. Allah Celle Celaluhu azhara külle şey. Her şeyi aydınlatan, her şeyi zahir kılan, alemi, ademi kendi sıfatlarının mazharı kılan Hazreti Allah iken nasıl oluyor da bütün zuhur ona aitken, zahir olan her şey ondan iken Bu zuhurun gerçek sahibi hacbediliyor. Gözlerimizden ırak, gönüllerimizden uzak, hayatımızın dışında yirmi dört saat o zikredilmeden, o anılmadan, ondan bahsedilmeden, ona hamd ve şükredilmeden bir ömür geçiyor, gidiyor ve insan altmış sene, yetmiş sene, yüz sene Allah'ın nimetlerinden beslendiği halde bir kez olsun Allah demeden göçüp gidiyor. Nuh Aleyhisselam'ın kavminden birisi, dokuz yüz sene yaşayan insanlardan birisi, bizim ömrümüzün altmış altmış üç sene, yetmiş sene olacağını duyunca şöyle demiştir. O zaman da yaşasaydım evimi mezarlıkta inşa ederdim. Hatta kabrimin üstüne kurardım. Çünkü dolaşmaya, evimden mezara gitmeye fazla vaktim olmayacak. Ben evimi mezarımın üstüne inşa ederdim dermiş. Allah göz açıp kapayacak kadar kısa olan ömrümüzü boş işlerle geçirmekten bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak hepimize İslam feraseti, uyanıklığı, teyakkuzu lütfeylesin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.